Nasıl geçti yaz? Dur önce bir Cevriye abladan başlıyorsun sen bir. Cevriye abla nasıl geçti yaz? Siz her yaz Ordu'da birlikte toplanıyorsunuz değil mi?
Evet, aynen. Toplaşıyoruz. Sohbet, muhabbet gidiyor.
Ot da biçiyorsun, ot da, onu da söyle.
Bahçe içinde ot da biçiyorum yani. Onu da yapıyorum.
Ya yapacaksın tabii.
Evet. Yani ben kendi yerimi yapıyorum.
Ablalar olarak.
Evlendiğim yerde kendim yapıyorum mesela. Eşimle beraber gidiyoruz. Eşim yanımda duruyor. Ben kendim ot motunu sırtıma yükleniyorum. Otu biçiyorum.
Bazen bana yardıma da geliyor.
Ha bu kendi yerimde diyor ya, bu zengin ya o yüzden değil mi abi?
He he.
He.
Bunun her yerde şey olduğu için.
Başkasına para vermemek için yapıyor.
Doğru doğru pardon.
Ne abi?
Yani bunu ben mesela kardeşime bile gidiyorum mesela.
Başkasına para vermemek için yapıyor.
Şimdi sen anlat bize bakayım. Şimdi hepsi böyle tek tek yavaş yavaş doğdu ya.
Evet.
En çok hangisi doğduğunda heyecanlandın?
En çok hangisi?
Şimdi Ünzüle ile aranda kaç yaş var? 6 yaş.
Bizim aramızda bir kardeşim daha var bizim aslında.
İki tane.
İki tane. Bir tane.
İki tane erkek kardeşimiz var.
Bir kardeşim var benim aramda bununla.
Ha daha var bir tane daha.
Evet. O vefat etti.
Ölmüş yani onlar.
Vefat etmiş ondan.
Ha vefat eden, özür dilerim.
He. Ondan sonra bu kardeşim oldu.
Tamam sen kaç yaşındayken Ünzüle doğdu? 6 mı? Aranızda 6 yaş olan var herhalde.
Ben kaç yaşın fazladır. He, fazladır.
6-7 yaş. Tamam.
Çünkü bu o kardeşim vefat ettikten sonra ondan sonra bu kız kardeşim oldu. Ben o zaman kız oldu diye üzüldüm.
Kıskandın değil mi?
Üzüldüm yani, evet. Çünkü baktım kız olmuş. Anneme dedim ki <laughs> ay anne bu da mı kız oldu dedim ben.
Ne dedin? <laughs> Ya
<laughs> Ondan sonra bu olduktan sonra ondan sonra bu kız kardeşim oldu.
bir tane daha kız oldu.
Dedim anne bu da mı kız? <laughs> O yüzden en sona işte bundan sonra bu erkek kardeşim gelince of dünyalar bizim oldu.
Nasıl davranıyordu size ablanız Ünzüle? Doğru söyle.
Vallahi nasıl davranıyordu Alişan abi? Şimdi doğru söylemek gerekiyorsa yani iyiydi. Öyle çok da aşırı da bir kötü bir yönü yoktu yani.
<laughs> Aşırı bir kutu.
Yani yoktu. Şimdi yerine göreydi.
Vallahi
He.
İyiydi yani ablam.
Ya yaş olarak senden şey. Mesela atıyorum sen mesela 12-13'lü yaşlara gelince ablan artık 18-19 artık böyle genç kız olmuştur.
Tabii ki. Tabii ki. Evet, evet.
Evet. O zamanlar nasıldı mesela?
Atıyorum ki mesela diyorum ya şu işi yap dediği zaman mesela biz de illa ki o zaman çocukluk dönemlerimizdi ya yapmadığımız zaman illa ki sinirli bir tavırlar oluyordu yani.
He. Çok bu sinirli bak belli bu ha.
Oluyordu. Evet oluyordu.
ben söyleyeyim abi.
Söyle kardeşim.
Oluyordu Alişan abi.
Bu şimdi dedemlerde kalıyordu ablam.
He.
Hani bizim maddi konuda biraz sıkıntımız vardı.
Evet.
He.
Durumumuz kötüydü.
Tamam.
Dedemlerde yağ bal içinde durumları iyi dedemleri. Bu orada istediğini yiyordu. Biz de yiyemiyordu. Allah var şimdi inkar etmeye gerek yok.
Yani yokluk var.
Aşağı bir geliyordu abi. Bizim aşağıda yiyecek bir şeyimiz olmayınca tepemize tepemize vuruyordu, bizi dövdü gidiyordu.
Gidiyordu yukarı. Evet.
Ya sen var ya sen.
Ama ben şimdi dedem...
Sen tabii orada dedenlerin orada yağ balı yiyordun.
He, aynen.
Eve bir geliyordun evde hiçbir şey yok.
Evet, evet, evet.
Dedem beni çok seviyordu ama.
He.
Dedem yani diğer kızlarından daha çok seviyordu.
Helvayla beslemiş.
Ben şimdi...
Bunu sen söylüyorsun şu anda tabii.
Yok.
Deden rahmetli oldu, cevap hakkı yok.
Yok, yok.
Dedene sonra...
Yok yok gerçek.
Gerçek bu.
<laughs> Öyle midir?
<laughs> Evet evet gerçek.
Vallahi ben çünkü dedem hiç
Evet, öyledir.
Onun yeri farklı.
bırakmazdım. Çarşıya da gitse ben dedemin peşinden giderdim.
Çünkü gofret alıyormuş.
Seviyordum.
Helva alıyormuş ondan.
Peki Nevriye senin aran nasıldı ablanla?
Ablamla aramız iyiydi.
He. Nevriye kız sanki bana öyle geliyor ki küçükken en çok sen mi çalışıyordun neydi?
Evet.
Bunlar hep seni çalıştırıyordu değil mi?
Aynen öyle.
Sen de öyle bir şey var.
Gerçekten. Şöyle bir şey, bu ablam hemen hasta olurdu.
Mecburen bu hasta oldu, bu da sessizdi ya. Ben de her yere girent olduğum için annem veyahut da ablam hangisi bir şey yapılacak ya, direkt gözlerinde ben vardım.
Kesin. Bak öyle bir şeyim var zaten.
Evet, bu çünkü çok zayıf, hiç hayır demezdim.
Hiç hayır demez abi.
Bu şimdi zayıftı. Zayıf olduğu için annem dedi ki sen güçlü kuvvetlisin koş kızım. Sen yaparsın kızım koş. Şunu yaparsın koş kızım. Ablam da çünkü alışmıştı aynı bana.
Kesin bak baban hasta olsa der ki Nevriye bana bir çorba yap. Anne şey yapsa Nevriye der.
Babam demez.
Keşke onlar olsa sadece.
Diyor ki Yüksel kesin, Yüksel kesin sen de öylesindir.
Evet.
Yok ben öyle şey bir şey yap demem.
Sen mesela bir ablandan bir şey isteyeceksin.
He, bundan isterim direkt.
Ki... <laughs>
Çünkü hayır demiyor ya. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Ben de aranızdan birinden bir şey istesem ben de Nevriye'den isterim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Söyleyeyim. Bak Nevriye hemen yapar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Belli.
Sağ olun.
Nevriye hemen yapar.
Teşekkür ederim.
Yapar Allah var şimdi.
Peki Nurşen'cim sen bahset birazcık şimdi.
Vallahi hepsini ben ayrı ayrı seviyorum. Şimdi sosyal medya hayatımıza girdi ya bizim. Aslında biz onun öncesinde de böyleydik. Sadece insanlar bizi bilmiyordu yani.
Zaten doğal olduğunuz için zaten insanlar sizi bu kadar sevdi.
Evet, bizi bilmiyorlardı. O yüzden ben mesela evde şu an ne yaşıyoruz örnek veriyorum. Ahırda hayvan gübresi mi dökülecek? Ki ablamların üçü de şu anki fındık bahçelerimizin dibine el arabasıyla gübre götürürlermiş.
Evet.
Yarış ederlermiş bir de üçü kendi aralarında.
Yani.
Ellerimiz nasır bağlardı buralarımız.
Nasır bağlarlardı yani.
O el arabasını tutarken bir de böyle düz de değildi. Böyle bayıra gidiyorduk, böyle bayır.
Dik aşağı böyle.
Öyle gidiyorduk iki aşağı. Onu giderken hayır
Onu tabii kurutup yakıyordunuz değil mi?
Yok.
Yok yok, fındık
yakmıyorduk.
Ocakların dibine döküyor.
ocaklarının dibine seriyorduk.
Ocaklara
Ha ocakların dibine
Gübre.
seriyorduk.
o şey olsun ha.
Evet, öyle yapıyorduk.
Yani hepsinin o kadar çok emekleri var ki çok fazla.
Ya o şöyle geliyordu bize.
Hem köy hayatında hem annemlere hem de kendilerine de var.
Evet.
Mesela turşu yapar, çok güzel bidon bidon, tamam mı? Hepimize birer tane yapar
Aferin.
Evet, şu anda hepsinin var.
mesela.
Buradakilerin hepsinin. Bu kardeşimi bile hayatta ayırmadım.
Yapar o. Herkese yapar.
Hepsi aynı.
Çalışıyor mesela Ünzül ablam.
Herkese yapar.
Evet, evet.
Geçen gün ben kaç yaşına gelmişim hala bana harçlık verir mesela.
Hey.
Kendi çocuklarından ayrılmaz. Ablam desen mesela diyelim hani bahçede ot biçiyor ama kan ter böyle ölüyor mesela. Abla telefon açayım, say geliyorum, müsait misin? Gel haydi pide yiyor diyor mesela. <laughs> Haydi enişten fırını yaktı, haydi Nurşin diyor yani.
Yap hani yok mesela ortada ama hemen o pozisyona geçer.
<laughs> Abim de öyle zaten.
O var çünkü.
Hani anlatmakla bitiremem ki ya. Hepsi çok kıymetli.
Peki sizden biraz Nurşen'i dinleyelim şimdi. En küçüğü ya. Evet. Bu yaramaz mıydı? Nasıldı bu şimdi? En herhalde yani şey demeyeyim.
Yok. <laughs>
Bak sorsan iyi.
Şımarıklığı yok. O şımarıklık değil ama en rahatı diyebilirim sanki.
Yok. O çünkü evet, o çünkü benim elimde büyüdüğü için nasıl diyeyim, kendi çocuklarım nasıl aynı öyleydi.
Evet.
Çok rahat bir şeydi. Hiç sözümden de çıkmazdı. Saçlarını yapardım, hani çok severdim saçlarını örmeyi, uzun saçları. Saçlarını yapmayı çok severdim. Onu güzel giyindirmeyi çok severdim. Hepsini de yapardım.
Bebeğin gibiydi yani.
Evet.
Evet, kendi kızım yok ama şu anda bunda o hevesimi aldım. O yüzden evet, her kitabını okurdum.
Okuldayken benimle birlikte kitap okurdu. Ben eve hikaye kitabı getirirdim, benimle beraber okurdu.
Hikaye roman getirirdi, hikaye getirirdi. Hepsini tek tek okurdum.
Ne anladın Nevriye?
Ya anladım işte yine ne kadar olsa her şeyi anlıyorsun yine.
Peki ilk Cevriye abla sen evlendin tabii.
Yetişmiyor bak.
En büyük oldu. Yani evlilikte şey mi oldu? Büyükten küçüğe doğru mu oldu böyle?
Evet, aynı öyle gitti.
Aynen.
Evlendin gittin.
Evet.
Kimi özledin en çok evde? Söyle bakayım.
En çok annemi özledim.
En çok anne özlemi.
He.
Yani en çok anneme çok düşkünüm.
Evet.
Annemi de çok seviyorum.
Seslen şu annene, izliyordur bizi şimdi Cemile teyze.
Canım annem, seni çok seviyorum. Beni izliyorsan çok seviyorum annem seni, babam. İkinizi çok seviyorum. Öpüyorum sizleri. Çok seviyorum onları.
Abi ailede herkes aynı anda gülüyor, herkes aynı anda ağlıyor. <laughs> Böyle ikiz, ikiz değiller ama hepsi ikiz gibiler.
Yok, anneme ben anneme çok düşkünüm. Çünkü niye biliyor musun? Evlat sevgisi olduğu için annemi daha çok seviyorum. Benim evladım olmadığı için ama annemi çok seviyorum.
Ha senin, evet.
Evet, annemi çok seviyorum. O yüzden annemi, babamı, onların yani değerleri daha bir başka benim için.
Onlar hep senin evlatların ya.
Ben bir gün mesela annemi bir gün aramayayım, diyorum ki ben bugün annemi niye aramadım ki? Annem beni özledim acaba diyorum hemen. O an için annemi arıyorum hemen. Ondan sonra sıra sıra bunlara geçiyorum. Diyorum ki siz neredesiniz? Sesimizi duymuyor musunuz? Benim sesimi duyamıyor musunuz diye.
Gerçekten hepimizi de arar.
O yüzden...
Bana ödemeli atıyor genelde de.
<laughs>
Hayır, hayır. Hiç kimseye ödemeli
Ortamı yumuşatayım da abi alacağım.
Yok, genellikle görüntülü konuşuyoruz.
atmıyorum.
Bir şey diyeceğim, dur.
Hayır, hiç.
Nurşen'in bir videosu var. Bak Nurşen'in bir videosu var. Bir izleyebilir miyiz yönetmenim? Bak ne diyor ablasına bak.
Hatırlıyor musun? Şöyle gelinliğin gelinken para toplanıyor.
Arkasında.
Ben hemen arkasındayım senin. Herkes bir şeyler takıyor. Ama ben çocuk olduğum için takamamıştım. Güzel bir hediye aldım. O hediyeyi değiştirme hiçbir zaman. <laughs> Gözlerin doldu. Bu hayatımızın hani yaşlılığı falan olacak ya. O yaşlılığında ben sana bakarım.
Ay kuzum.
<laughs> Ben ne olurum, ne yaparım? Annem babam hayatımızdan kaybolduğu zaman kimin yanına giderim diye üzülme. Aslında ağlamayacaktım. Seni üzmek de istemiyorum en güzel gününde. Sadece seni çok seviyorum. Bunu hep bil. Annem hayatımızda hep olsun. Sen de ol.
Zaten hiç çocuğum olmadı diye üzülmüyorum ki. Sizler varken sen bunu niye getiriyorsun? Bir bak. Yanı başımda ol yetiyor. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Her zaman Allah ömür verdiği sürece.
Altını üşünüm hiç umurumda değil.
Hı? Çocukluk hevesim geçti.
Hepsi senin çocukların gibi olmuş işte ya.
Aynen, çünkü diyorum ya zaten ben bunlar olmasa ben hiç yaşayamam.
Yeğenlerin aran nasıl peki?
O hiç, onu hiç sorma. <laughs>
Onlar da torun gibi. Torun gibi.
Evet, onlar daha bir başka. Onları da çok seviyorum. Hele Efnan, onu görmediğim zaman
Efnan kim? Kimin çocuğu?
Benim kızım.
Abimin.
Ha senin kızın.
Efnan zaten onu görmediğim zaman yani resimlerini koyuyorum telefonlarıma.
Peki şimdi çok kilit soruyu soruyorum. Hepiniz evlendiniz.
Evet.
Herkes bir damat getirdi.
Evet.
Ama şurada tek başına bir çocuk <laughs> 4 tane görümcenin yanına bir tane gelin getirdi.
Evet.
Ben o şeyi merak ediyorum. Sen şimdi çağıracağım eşini az sonra da çıkmak istemiyor. Onu zorla çıkaracağız onu. Yapacak bir şey yok da. <laughs> Sen mesela görücü usulü mü oldu? Tanıştın mı?
Düğünde.
Ablalarınla ilk kimi tanıştırdın? İlk kimi açıldın?
Nurşen vardı zaten yanımda. Bunlar hep öğrenmişti.
Tamam.
Ben bizim köy mahalle çay ocağı falan olur. Orada arkadaşlar oturuyorduk.
Tamam.
Komşularımızdan bana dediler ki ya siz hep burada ne oturuyorsunuz? Gençlerle oturuyoruz. Kalkın dışarı çıkın da bir kız görün.
<laughs> Tamam peki.
Ben de hep hayatım gurbette geçtiği için kışları geliyordum genelde köye zaten.
Tamam çıkayım dedim dışarı. Dışarı çıktım. Benim eşim de o zaman kırmızı bir eşarbı var. Şal takmış başına. En yüksek hoplayan o. <laughs> Dedim güzel de ama yanında da onun dayısı arkadaşız dayısıyla.
Tamam. Köy yerinde belli.
Dayısı olduğunu bilmiyor ama.
Evet.
Dayısı olduğunu bilmiyor.
Dayısı ama dayısı olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Koluna girdim dedim ki ya şu kız çok güzeldi. Acaba
Eyvah!
<laughs> Yanlış.
bana verirler mi dedim.
Eyvah!
O da bana biraz argo kelimeler kullandı.
E normal.
Ne yani?
Tamam.
Dövmedi iyi yani.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Oradan uzaklaştım. O da beni çok sever. Allah razı olsun. Sonra da görücü usulü işte Nurşen dedim siz bir gidin anne falan.
Sen mi konuştun Nurşen?
He, biz gittik istemeye ilk.
He.
Ondan sonra Nurşen'i falan gönderdim. Daha sonra ben buraya İstanbul'a geldim. Kabul etmedi. Tam çalışıyorum, işe girdim. Telefon açıyor gel diye. Ya daha işe yeni girmişim. Nereye geleyim boyuna? <laughs> Git gel. Masraf yani. Ekonomik sıkıntılar var.
<laughs> Peki.
Ama bir taraftan da istiyor evlenmeyi.
Ya bir taraftan da istiyorum hani.
Peki.
Annemler diyor artık evlen oğlum, evlen, hepsi gidiyor. Kızlar gitti ya. Çorba yapacak <laughs> şey lazım. <laughs> Çorba gelin lazım.
Gelin lazım. Gelin. Sen orada mı yaşıyorsun?
He, Ordu merkezde ben inşaat işiyle uğraşıyorum. Anahtar teslim daireler yapıyorum şu anda. Çok şükür.
Bak orada reklamını anahtar teslim daire diyor.
Yok.
Peki bir şey diyeceğim. En çok herhalde erkek kardeşinize sevindiniz değil mi evlenirken?
Evet, evet, evet.
Bence tabii ki kızlar da çok şeydir de en çok onun düğününde oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Evet, evet, evet.
3 gün oynadılar abi, 3 gün.
Keşke bizim bir videomuz
Evin önünden
Abi ne yapmış
vardı.
başlıyorlardı, düğün alanına kadar.
biliyor musun abi? Akşam düğün bitti, baklava getirmişler. Bize hani gelinler şey olacağız ya. Baklavayı yemişler.
Hayır biz...
Sen yemişsin baklavayı. Bize bak ayırmışlar, onu götürmüş yemiş.
Yer o. Ablo yer.
Yani ben ablayım.
Abi bize bırakmışlar ya baklavayı.
Olsun.
Ablo yer. Bak çok...
Ama hayır ben onları koydum oraya.
Sine hazırlamışlar kendi aralarında, ben okuyorum.
Geline sine hazırlamışlar, bize biz yiyeceğini o yemiş.
Siz de gözünüzü açtıydınız. Ne yapsın o da görmüş yemiş işte. Yapacak bir şey yok.
Ya çok çok güzelsiniz ya. Harikasınız. Vallahi iyi ki geldiniz ya. Bir şey diyeceğim. Çok dinleyeceğimiz hikayemiz var. Daha onlara testimiz var. Daha gelini alacağız birazdan. Gelinle tanıştırmadım sizi.